Herkese merhabalar, Rüya Tarot'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün AZİZE'NİN SIRRI adında bir açılım yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Azize'nin bir sırrı vardır. Azize kartı her zaman bize şöyle göstermek istiyorum. Azize biliyorsunuz, her şeyden önce şunu söyleyeyim. Yengeç burcu kadınıdır ve her şeyi bilen bir kadındır. Sadece bildiği şeyi kendine saklayan bir kadını temsil eder. Ben bu akşam size şöyle bir açılım yapmak istedim. Azize'nin ilişkinizle ilgili sırrı ne? Yani aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin sizden belki de sakladığı, belki ilişkinizde bilmediğiniz bir sır var ve bunun ne olduğunu bakalım istedim. O yüzden de Azize'yi şöyle koymak istiyorum, siz görün diye ve kartlarımı karıştırıyorum. Onun dışında hatırlatmak istiyorum. bilgi@ruyatarot.com ve www.ruyatarot.com'dan bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilir. Özel danışmanlık ve tarot eğitimi alabilirsiniz. Hadi bakalım kartlarımızı karıştıralım. Bütünün hayrına olsun, kolektifin hayrına olsun. Şunu da söylemek istiyorum. Azize'nin sırrını vermesi için arkadaşlar büyük arkana serisinden bir kart çıkması lazım. Eğer küçük arkana çıkarsa Azize sırrını vermek istemiyor demektir. O yüzden ben de heyecanla <laughs> bekliyorum. Bakalım ne çıkacak kartlarımızdan. Bütünün hayrına olması dileğiyle başlıyorum. Arkadaşlar açılımlar bazı zamanlarda kişiye özel yapılabiliyor. Yani ben Azize'nin sırrının açılımını bu şekilde biliyorum. O yüzden de bu şekilde yapacağım. Ama tabii değişik şekilde yapan tarot okuyucusu arkadaşlarım da var. Dediğim gibi yani tarotta biliyorsunuz her yiğidin yoğurt yiyişi farklı da olabiliyor. Azize'nin sırrı şu. Hatta Azize kartını da üstüne koymak istiyorum. Bakalım bize ne diyecek Azize? İlişkinizdeki, aklınızdaki kişinin sırrı neymiş? Hadi bakalım açalım, önce birinci kartımızı açalım. Wow. Şimdi değnek dörtlüsü ve değnek beşlisi üst üste geldi. <clears throat> Aslında şu anda aklınızdaki kişinin, daha doğrusu ilişkinizin, artık iletişiminiz var ya da yok fark etmez. Kendinize göre alacaksınız söylediklerimi.
Çok güzel. Aslında sizinle bir evlilik hayali varmış ama bir türlü yani bir çatı altında buluşma, ilişkiyi bir üst seviyeye taşıma durumu, düşüncesi, duygusu şu anda var. Yani varmış derken şu anda var ama nedense belki de her zaman anlaşamadığınız bir durum olmuş. İşte biri birinden baskın olmuş olabilir. Kavgalar, çatışmalar bitmemiş olabilir. Sadece birbirinizle değil, etrafla olan mücadeleniz de bitmemiş olabilir. İlişkiye üçüncü, dördüncü kişiler karışmış olabilir. Bunlar da sizin ilişkinizin yıpranmasında boy göstermiş ve göstermeye de devam ediyor gibi görünüyor. Yani aslında bakacak olursanız ilişkide çok güzel, yani gerçekten bir üst seviyeye taşıma, evlilik yoluna girebilme ihtimali söz konusu bu ilişki içerisinde. Şöyle kart, güç kartımı açacağım. Şimdi bu tarafı başka bir kişi, bu taraf başka bir kişi diye söylemek gerekirse bu ilişkide ilişkiye belki de bu mücadeleden sıkılan bir taraf, belki birbirinizle olan mücadeleden, belki de etrafla olan mücadelenizden, belki de engelleriniz vardı, aşılamadı, belki de sadece zihinsel engellerdi bu ve bunlar ilişkide problem haline geldi. Dediğim gibi bu ilişki üçüncü kişiler, dördüncü kişiler, hatta bir sürü kişiler <laughs> karışmış olabilir. O yüzden bu ilişkiden bir kişi sırtını dönüp gitmeyi tercih etmiş. Ne yazık ki. Bu taraftaki kişi de zihinsel korkularını aşamadığı için bir türlü yola çıkamış. Yani aslında iki farklı kişiden, yani siz ve partnerinizden bahsedecek olursak bir kişi gerçekten ilişkiye sırtını dönüp gerçekten gitmiş. Diğer kişi de korkularından dolayı bir türlü yola çıkamamış. Ama ikisinin ortak durumu da ki hala şöyle, birisi gitmiş durumda bir taraf, bir tarafta korkularından dolayı yola çıkamamış durumda görünüyor. Ama ortak olarak şunu söyleyebilirim. İki kişi de ilişkide birbirlerini asla kaybetmek istemiyorlar. Görünmez bir göbek bağına birbirlerine bağlılar ve kaybetme korkusu ikisinin de aslında ortak noktası diyebilirim. Gerçekten şu anda ortak noktaları bu. Evet, gene durağan bir enerji var. Para şövalyesi çıktı. Para şövalyesi durağan bir dönemde olduğunuzu gösteriyor. Bu durağan dönemde somut bir adımın gelme ihtimali, yani şöyle söyleyeyim. Para şövalyesi durağan bir şövalye olmasına rağmen hareket etmeye de hani harekete de her an geçecek gibi de bir şövalyedir. Yani para şövalyesi şu anda duran bir dönem yaşasanız da ki taraflardan birisi diğerine mutlaka somut bir adımla, ki tılsım şövalyesi, para şövalyesi somut bir adımdan bahseder. Tılsımlar somut adımları verir. Somut bir adımdan bahsediyor.
Değnek şövalyesi çok güzel. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ne kadar duran bir dönemde de olsa mücadele söz konusu. Yani belki şu anda birbirinizden bir mücadele veriyor olabilirsiniz. Belki de gerçekten aranızda başkaları varsa, engelleriniz varsa bu engelleri kaldırmak adına bir mücadele verecek olabilirsiniz. Ama ilişkide iki tarafta birbirini gerçekten kazanmak istiyor olabilir. Kazanmak istiyor yani, çünkü kaybetme korkusu da çok net bir şekilde verilmiş. Ve zihinsel olarak gerçekten korkular, cesaretsizlikler var. Bakın buradaki çıkan kartta da bana gene zihinsel bir gidişten bahsediyor. Yani aslında gitmekle kalmak arasında, yani çok karışık çıktı arkadaşlar. <laughs> Azize sırrını umarım verir de biz de ne olduğunu anlarız. Gerçekten şöyle bir durum var. İlişki çok güzel. Ben tekrardan toparlayarak bir özetlemek istiyorum. İlişki gerçekten yani bir bütünlük sağlamak üzerine kurulu bir ilişki. Gerçekten aynı çatı altına aynı çatı altında olmak istenilen, evlilik aşamasına taşınmak istenen bir ilişki. Fakat mücadele çok var. Bu iki tarafın birbirleriyle olan kavgası, mücadelesi olabilir. İşte sen bana bunu yaptın, ben sana bunu yaptım gibi bir mücadele olabilir. Bir taraftan bir taraf ağır basmış olabilir. Ya da etrafla mücadele çok verilmiş olabilir ve bunlar yorgunluk yaratmış olabilir iki kişide. Ve taraflardan biri bu ilişkiye sırtını dönmüş ama diğer taraf da gerçekten korkularından dolayı yola çıkamamış. Çünkü çıktığı yolda bu mücadelenin belki daha fazlasını yaşayacağını zihinsel olarak düşünüyor. Halbuki ay kartı şunu çok net verir bize. Yola çıkıldığı takdirde zaten yol aydınlıktır aslında. Ama yola çıkana kadar kişi korkular yaşar. Ama ikisinin ortak noktası birbirlerini asla kaybetmek istemeyen iki kişiden bahsedebiliriz. Para şövalyesi dediğim gibi şu anda durağan bir dönem ama somut bir adımla sonuçlanacak bir dönemden bahsederken değnek şövalyesi de bize diyor ki mücadeleye de her an hazır iki kişi var burada. Yani şu anda hem birbirlerine karşı hiçbir şey yapmadan duran iki kişi varken hem de birbirlerine karşı mücadeleye hazır ve birbirlerini kaybetmekten korkan iki kişi var. Burada kılıç altılısı şunu veriyor. Aslında bir gidiş söz konusu ama bu gidiş birbirlerinden gidiş gibi değil. Yani bakın burada bir kadınla bir çocuk vardır ve bir adam kayığı götürüyordur. Yani dalgalı sulardan durgun sulara doğru gidiyordur. Aslında ilişkinin bu karmaşasından çıkıp zihinde iki tarafında istediği şey artık bu mücadeleler, bu sorunlarımız bitsin de şu dalgalı durumlardan artık bir huzur yaşayalım. Hani bir huzura doğru, bir durgun sulara doğru gidelim ve bunu sanırım eril tarafın yapmasını bekleyen bir dişil var burada diyebilirim.
Şimdi gelelim zurnanın zart dediği ölüme dermişim. Azize'nin sırrına bakmak istiyorum. Şöyle Azize kartımızı kenara koyuyorum. İnşallah vermiştir. Büyük arkana çıkarsa Azize sırrını ver demektir. Eğer büyük arkana çıkmazsa Azize sırrını vermedi demektir. Azize sırrını verdi arkadaşlar. Ölüm kartı. Ölüm kartı Azize'nin bize sırrını verdiğini söyler. Ben şu anda gerçekten çok duygulandım aslında ölüm kartı çıktığı için. Ve bu açılımı yapmadan önce Azize'nin sırrını iki şekilde vereceğini çok net hissetmiştim. Dedim ki kendi kendime, eğer Azize'nin sırrından dünya ve ölüm kartı, dünya ya da ölüm kartı çıkarsa dedim, ya pardon dünya diyorum, kader çarkı ya da ölüm kartı çıkar gibi hissettim ve çıkarsa dedim ben şoktayım falan diye düşünüyordum. Nitekim ölüm kartı çıktı. Azize sırrını ölüm kartı olarak verdi. Ölüm kartının artık genel olarak hepiniz anlamını biliyorsunuz. Ölüm kartı ilişkide yaşanan, bakın aslında kartlar çok güzel söylüyor bize. İlişkide yaşanan bu karmaşalar, bu gidişler, gelişler, korkular falan var ya. Ölüm kartı bize şunu söylüyor. Azize diyor ki ilişkinizde yaşadığınız bütün olumsuzluklar, bütün korkular, bütün mücadeleler, bütün gerginlikler çok yakın bir zamanda artık karanlıktan çıkacak. Gerçekten aranızdan varsa engelleriniz aşılacak. Yaşadığınız bütün haksızlıklar iki tarafında birbirlerine yaptığı olabilir. Yani etraftan gördükleri ilişkiye müdahale olabilir. Aile baskıları falan filan bir sürü şey olabilir. Ama ölüm kartı diyor ki, daha doğrusu Azize ölüm kartında bize diyor ki bütün o kötü günler, bütün o karanlık günler çok yakın bir zamanda bitecek ve ilişkiye güneş doğacak diyor. Güneş gibi doğacak ve tekrardan bu ilişki çok daha güzel bir şekilde gün yüzüne çıkacak ve karanlık günler artık geride kalacak. İki tarafta gerçekten yaşamak istedikleri o harika ilişkiyi, bakın burada veriyor ya, başlangıçta değnek dörtlüsü dedik. Bu değnek dörtlüsü zaten ilişkinin şu anda merkezinde olan kart. Ölüm kartıyla beraber taçlanacak arkadaşlar. Gerçekten her şey sona erecek ve yaşanılan bütün olumsuzluklar bitecek. Azize sırrını bu noktada verdi. Ölüm kartı son zamanların zaten en popüler kartıydı bizim açılımlarımızda. Tekrardan ölüm kartı verdi. Azize cevabını verdi. Bütünün hayrına olmasını temenni ediyorum. İlk defa yaptığım bir açılımdı. Bundan sonra da zaman zaman yaparız. Ama ayda bir olmak üzere zaman zaman yapabileceğimiz bir açılım. İlk defa da yaptım ben de canlı olarak böyle video çekerek. Çünkü arkadaşlar genelde sizlere soruyorum, hani sizin istekleriniz doğrultusunda video çekmek istiyorum ama standart olarak eril dişil, aklımdaki kişi, ayrı olanlar, ekspertler diye 4 açılımdan farklı açılım çok fazla talep gelmiyor. Tabi biliyorsunuz yani hani azınlıkta da olsa bazı aboneler Ve açıkçası ben de bir tarot okuyucusu olarak hep aynı açılımı yapmak, hep aynı enerjileri çağırmak çok yorucu ve sıkıcı olabiliyor bazı zamanlarda. O yüzden değişik bir açılım yapmak istedim. AZİZE'NİN SIRRI açılımını ilk defa yaptım. Yarın başka değişik bir açılım daha yapacağım. İnşallah hoşunuza gider diye düşünüyorum. Bana ulaşmak isterseniz bilgi@ruyatarot.com ya da www.ruyatarot.com website adresimizden özel danışmanlık ve tarot eğitimi için bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, Azize sırrını ölüm kartı olarak verdik. Kötü günler bitiyor ilişkinizde. Gerçekten ilişkinizdeki sır bu arkadaşlar. Yaşadığınız bütün olumsuzluklar, bütün karmaşalar, belki de varsa ayrılıklar, yaşanan korkular, kaybetme korkusu zaten iki kişinin de ortak noktası. Her şey ölüm kartında sonlanıyor ve gerçekten güneş gibi doğacağınız, yepyeni bir tertemiz bir sayfa açacağınız günler çok yakınınızda diyebilirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.